Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Ben Serap. Şimdi sizler için bir video çektim ve video yüklenirken de günün kartını bugün bu şekilde çekmek istedim. Bir tane melek mesajı, bir tane bakalım bir işaret destemden seçeceğim. Bir işaret versin bugün için sizlere. Bir tane de aşk kartı çekeceğim ve size günün kartını bugün bu şekilde okuyacağım. Aynı zamanda da bu kitabımdan da size sonunda 3 tane soru soracaksınız sevgili arkadaşlar. Kartları okuduktan sonra bu kitabın içinden tesadüfen bir sayfayı açacağım ve sizin o sorunuzun cevabı olsun ki bu çok göreceli bir şeydir. İçinizden ne geliyorsa onu sorabilirsiniz. Ev değiştirmek için ilk adım atmalı mıyım? Araba istiyorum, şimdi hareket etmeli miyim, beklemeli miyim? Ya da küskün olduğum kişiyle barışacak mıyım? Ya da bana mesaj yazacak mı? Ya da bugün istediğim bir şeylere dair bir güzellik yaşayacak mıyım gibi böyle kendinizce ne istiyorsanız sevgili değerli arkadaşlarım sorunuzu sorabilirsiniz. 3 soru 3 karttan sonra cevaplarını vereceğim size. Öncelikle bir tane melek mesajı çektim. Bakalım günün mesajı olsun. Ve bir tane de bu güzel destemden bir de işaret mesajı alayım bakayım. O da böyle günün işareti olsun. Tabii ki bir tane de aşk kartı seçelim arkadaşlar. O da bugünün aşk kartı olsun. Bakalım mesaj ne olacak? Melek mesajıyla başlıyorum sevgili arkadaşlar. Düşünce ası. Bu çerubim meleği tümüyle esinlenme olan yeni parlak fikrini kutlamak için geldi. Fikrini hayata geçirme sürecinle ilgili herkesle açık ve layıkıyla iletişim kurmak çok önemli. Yol boyunca karşılaşabileceğin küçük zorluklardan dolayı vazgeçme. Bunlar planın mükemmelleşmesini sağlamak için gerekli rota düzeltmeleridir. Ve işaret kartım dostluklar diyor arkadaşlar. Gerçek dostlarınla birlikteyken özgüvenin artar ve yaşam enerjin yükselir. Seni seven insanları ihmal etme, sosyalleş. Ve günün aşk kartı, karşılıksız aşk hayal kırıklığı dedi. Şu an içinde bulunduğun durum olumlu sonuç vermeyebilir. İdealist olmaktan korkma. Aradığın aşk bir yerlerde bekliyor. Hayalindeki kişiyi sıkça imgele. Enerji olarak onu çağır. Nasıl olmasını istiyorsan bunları tek tek kodla. Gece uykuya dalmadan en son saniyelerde onu düşün. Onu tanımasan da ruhen bağlantıda olduğunuza inan. Onu bekle, ona hazırlan. Sevinçli, inançlı, istekli ol. Onunlaymışsın gibi yaşa ve olmuş bil diyor sevgili arkadaşlar.
Ve bu kartlarımı şöyle kenara doğru alıyorum. 3 kum saatimi alıyorum. 3 soru için sevgili değerli arkadaşlarım. Mavi, siyah, kırmızı, ona göre cevap vereceğim ben sizlere. Evet. Seçtiğinizi düşünerek sevgili arkadaşlar, mavi kum saatimi seçen birinci soruyu soran arkadaşım için sayfayı açıyorum. Çaba göstermeye değer dedi. Artık neyle ilgili bir soru yönelttiyseniz çaba göstermeye değermiş. Çaba göstermeniz gerekiyormuş sevgili arkadaşlar. Peki ikinci soru ve siyah kum saatim için de bir sayfa çevireyim. İlk aklına gelen çözüm en iyisi olmayabilir. İkinci sorunun cevabı ilk aklına gelen çözüm en iyisi olmayabilir dedi arkadaşlar. Ve kırmızı kum saatim üçüncü soru. Bakalım üçüncü sorunun cevabına da şu sayfayı açayım. İşlerin yoluna girmesini bekle dedi arkadaşlar. Üçüncü sorunun cevabı da işlerin yoluna girmesini bekle. Aldım kabul ettim arkadaşlar. Sizler de alın kabul edin. Her birinin mesajı ayrıydı. Her birinin mesajı güzeldi. Demek ki bu şekilde enerji, bu şekilde ihtiyaçlar var ki kartlar bize bana bunları okuttu. Aynı zamanda Mavi Umut Tarot Dünyası YouTube kanalıma da tabii ki bekliyorum sizi. Orada da arkadaşlar yeni bir video yükleniyor. Ve Jüpiter ve Satürn kavuşması ile ilgili aklımdaki kişiyle neler yaşayacağım? Bu güzellik bu bana da uğrayacak mı? Sürprizler bekleniyor biliyorsunuz, mucizeler bekleniyor, küslüklerde barışmalar, aşklar bekleniyor bu kavuşmayla birlikte. Ve ben de bununla ilgili bir aklımdaki kişiyle neler olacak açılımı da yaptım. Onun için de sizleri Mavi Umut Tarot Dünyası YouTube kanalıma bekliyorum. Ayrıca arkadaşlar kanalıma abone olmayı da unutmazsanız tabii ki sevinirim. Ve değerli yorumlarınız, beğenileriniz benim için her zaman önemli biliyorsunuz. Ve benden de bireysel danışmanlık isterseniz eğer 0553 067 27 62 numaralı telefondan, WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle. Görüşmek üzere.